Arkadaşlar merhaba. Polinomun ilk kısmını anlattık. Polinom nedir, ne değildir? Katsayılar toplamı, sabit terim ve derecelerden bahsettik. Şimdi sadece bunlarla ilgili soru çözelim. Şu soruya bakalım arkadaşlar. Eğer polinomlarda aynı türden ve toplam birinci derecedense polinomun kendisi de birinci derecedendir. Yani bu formattadır. Eğer burası ikinci dereceden olsa biz de bunu yapacaktık. İkinci dereceye eşitleyecektik. Şimdi o zaman ben P x artı 1'i bulmaya çalışayım. Şimdi dikkat edin. X yerine x artı 1 gelmiş. O zaman A'ya bir şey yapmayacağız. X gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. B'ye ve B'ye bir şey yapmadık. Dağıtırsak AX artı A ve B. Aynı şekilde x eksi 1'i bulmaya çalışalım. AX eksi A artı B. Gençler toplarsak 2AX ve 2B elde ediyoruz. Bu da 6x eksi 8 ile eşitlenir. Şimdi polinomlarda eşitlik ne diyor? X'in yanına ne varsa o olacak. Yani 2A 6 ise A'yı 3 bulursunuz. Harfsiz ifadeler bir tarafta 2b, diğer tarafta eksi 8, yani b eksi 4. Gelelim sonuca. Sonuç ne arkadaşlar? Artık ben px polinomunu, bakın işaret parmağımı dikkat edin. Bak A gördüğüm yere 3 yazıyorum. B gördüğüm yere eksi 4 yazıyorum. Bana da diyor ki P1'i bul. Eksi 1 arkadaşlar. Gelelim buradaki soruya. Arkadaşlar Px 3. dereceden bir polinomsa hemen bakın. Bitti. Ben x küp yazdım. 4. dereceden bir polinom x üzeri 4. Bu ne demekti arkadaşlar? İçerideki x'in kuvvetiyle polinomun derecesini çarpmak suretiyle ya da direkt ben x gördüğüm yere x kare yazıyorum. 3'ü unutmayarak o zaman burası x üzeri 6 oluyor. Bu ne demekti arkadaşlar? Bakın bu ne demekti? Q'dan 3 tane yaz ve çarp. O zaman x üzeri 4'ü 3 defa yaz demek. Yani x üzeri 12 olur. İkisini toplarsam şimdi bu orgeneral, bu albay. O zaman derece kime bağlıdır? Orgenerale bağlıdır. Gelelim buraya. Hiçbir şey yapma diyor. Dereceleri yaz ve çarp diyor. Derece 3, derece 4, yani 12. Şimdi gençler diyor ki çıkarma işlemi yapacağım diyor ve çıkarma işlemi diyor. Sadece de x küp bulacakmış. Şimdi çıkarma işlemini nasıl anlattık? Birinciye hiçbir şey yapma. İkincinin önüne eksi gelecek. İşaret değişecek. Ve toplayacağız. Şimdi gençler x küp buradaki a, buradaki eksi 1. Tamam. Buraya bakalım arkadaşlar. X yukarıdaki ne? Eksi 2 artı b. Tamam. Bir de buraya bakalım. 5'ten 2 çıktı. 3 eksi c. Şimdi gençler bu sadece ve sadece x küp olacakmış. Yani bunu istemiyorum. İstemediğim şeyi 0 yaparım. B yerine 2 yazdım. Burayı istemiyorum. İstemediğim yeri 0 yaparım. Bu arada burada gizli 1 var. Şu durumda bunlar birbirine eşit olmak suretiyle A'yı bana 2 verir. A, B, C diyordu ya. 2 yazdım. 2 yazdım ve 3 yazdım.
Gençler işte çarpma işleminin hepsini yapmayacağız. Çünkü hepsini yapmaya kalksak bak bunu hepsiyle çarpacağım. Yani bir tanesini 4 taneyle çarpacağım. 4, 8, 12, 16. Hepsini yapma diyor. Ben sana diyor bak diyor siparişi verdim diyor. X üzeri 6'yı elde eden. X üzeri 6 nereden gelir? X üzeri 4'ü x kareyle çarparak yok. Ama bakın aşağıdaki x üzeri 4'ü x kareyle çarparak bulabiliriz. Yani burada yok. Sonra x küpü x küple çarparak gençler. Tamam mı? Bir turuncuyla belirlediğimi bir de yeşille belirlediğimi. Yani 5x üzeri 4 eksi 2x kare ile çarptığımda eksi 10x üzeri 6. Bir de yeşilleri ax küp eksi 3x küp ne gelecek arkadaşlar oradan? Eksi 3 ax küp. Şimdi toplayacakmışız bunu. Tamam. X üzeri 6. Toplayacakmışız bunu. Tamam. Arkadaşlar toplam biçiminde yazmak da toplamak demektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 8 oluyormuş. Gel bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa at. X üzeri 6 bu arada. X üzeri 6'ları yazmasak da olur artık. Eksi 18 3a. A da buradan eksi 6 bulduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Polinomlarda eşitlik arkadaşlar. İşte buyurun. X kübün yanında P var. X kübün yanında 3 var. X kare R artı 2. Aşağıda x kare yok. Aşağıda x kare yok. 0. Şimdi onları da yazayım ben size. Bunu kimin için yaptık? X küp için yaptık. Bunu kimin için yaptık? X kare için yaptık. X'ler birbirine eşitmiş. T eksi 2 eksi 4 olacakmış. T eksi 2 eksi 4 olacak. T eksi 2 eksi 4 olacak. O zaman T eksi 2 geldi. R de eksi 2 oldu. P zaten 3'tü. Üçünün toplamını istiyor arkadaşlar. 3 eksi 2 eksi 2 yani eksi 1. Buyurun bir eşitlik sorusu daha canlar. Şimdi ama önce şunu yapacağız. Dağıtacağız bunu. Mx eksi m.
Nx kare 2nx ve px. Arkadaşlar yani korkmayın harflerden. Tamam mı? Sadece harflerden korkarak geleceğinizden olmayın. Bak bu şekilde. Hani x var. Bak x'li ifadeler bak bunlar. Tamam mı gençler? X'li ifadeler bak. X parantezini aldım mı M kaldı. Arkadaşlar dikkat edin. Bak kalemle işaret parmağıma dikkat edin. 2N ve P. Tamam mı gençler? Peki. Şimdi bir de şurada kimi unutmayalım? Eksi M'yi unutmayalım. Şuradaki. Tamam. 5x kare artı 3. Arkadaşlar harfsiz burada 3 ya. Şu durumda o zaman buranın 3 yazı yapmak için eksi 3 yazmam lazım. Tamam mı? X karenin yanında kim var? 5 var. O zaman bu da 5 olsun. Şimdi ben buraya 5'i yazdım. Buraya da eksi 3'ü yazdım. Gençler ne yaptı orasını? Kalem değiştireyim. Bak. Ne yaptı orası? Eksi 3 artı 10 ve P. Şimdi gençler burada x yok. Bunun olmaması lazım. Yani 0 yapmanız lazım burayı. Burası 7 ya. Buraya eksi 7 yazmamız lazım. Şimdi eksi 7 yazdım. M kaç? Eksi 3. N'yi kaç bulduk? 5 bulduk. Şimdi eksi 3 artı 7 artı 5. Tamam mı gençler? Yani 9. Şimdi arkadaşlar bu ayet buraya vaktimiz kalırsa anlatacağım onu. Şimdi gelelim buraya. Evet. Şimdi Px ax kare artı bx artı c dersek, tamam mı gençler? Px eksi 1 x eksi 1'in karesi ve c oldu. Px artı 1'e gelelim.
Arkadaşlar o x eksi 1'e açınca çarpanlara ayırma videosundan bu gelecekti. Sonra bx, dikkat edin arkadaşlar. Bx eksi b artı c. Tamam mıyız? Yani bir de aşağıdakine bakalım. X kare artı 2x artı 1 bx artı b artı c. Şunu açılmışını bir daha yazalım şimdi. Ax kare eksi 2ax. Evet, dağıtıyorum artık. Artı a. Bx eksi b artı c. Şimdi buradayım. Ax kare. Evet. Artı 2ax artı a bx b ve c. Şimdi gençler işte sen o işte diyor bunu diyor kaç bulacaksın diyor. X kare eksi 6x artı 10 bulacaksın diyor. Şimdi gençler şu durumda x karenin yanında 1 varsa a 1 olmalı. Tamam mı? Şimdi normal a1 olmalı. Tamam. X'in yanında eksi 6. Bak şimdi x'in yanında kimler var? B var. Ve eksi 2a var. İşte bu eksi 6 olacak. Zaten biz a'yı 1 bulduk. Eksi 2'yi diğer tarafa atarsak b doğrudan eksi 4 gelir. Şimdi harfsiz ifade burada 10. Burada ne? Eksi b artı c. B'yi eksi 4 bulduk. Eksi eksi orayı artı 4 yapacak. C az gittik, uz gittik. C'yi de 6 bulduk. Tamam mı? Evet. Aslında şimdi gençler A bulduğun A'yı buraya yaz. 1x kare 2x artı 1. B'yi eksi 4 bulduk. Eksi 4x eksi 4. C'yi de 6 bulduk. Yani x kare şurası ne yapacak arkadaşlar? Eksi 2x yapacak. 2, 1 daha 3 yapacak. Bu durumdaki katsayılar toplamını bulun diyor. Tamam mı? Yani 1 eksi 2 artı 3 bana 2'yi verecek.
Gençler, sorular kaliteliymiş. Yani umarım size faydası olur. Evet. P4. Arkadaşlar, içeriği 4 nasıl yaparız? X küp yerine 2 yazarak. 2 2 daha 4. Şimdi şu durumda şuraya bir bakalım. Bak 2 x üzeri 12 nedir? X küpün 4. kuvvetidir. 9 x küpün 3. kuvvetidir. Burada 8 var. Şimdi gençler, polinom bu demek işte. Her tarafı x küple yazabilmeniz lazım. Yazamadığım vakit polinom belirtmez. Tamam mı? Dolayısıyla başımı ağrıtan ifadeyi ben 0 yapmam lazım. 0 yapmanın kriteri ne? M yerine 2 yazma. Tamam mıyız? Şimdi x küp yerine de 2 yazarsam, x küp yerine 2 yazarsam 2'nin 4. kuvveti 16. Kimi unutmuyorum? Kimi unutmuyorum? 2'yi unutmuyorum. Sonra artı m yerine kaç yazdık? 2 yazdık. 2 1 daha 3. X küp yerine 2 yazdım. 2'nin kübü 8. Burası zaten 0'dı. Buraya ben 2 yazdım. 2 kere 2 4 ve 3. 32, 24 ve 7. 31 ve 32, 63. Evet gençler. 3 soru kaldı. Az kaldı. Şimdi evet bakın x artı 7 ise px ax artı b formatında. Tamam mı? Eğer yanına 3 yazmışsa biz de 3 yazacağız.